Gaziantep Doğa Koleji ve Sanko Park AVM gençleri teknoloji eğlenceyle birleştiren eşsiz bir etkinlik sunmaya hazırlanıyor. İki önemli kurumun güçlerini birleştirdiği HADO İnovasyon ve Teknoloji Deneyimi, şehrin gençlerini bir araya getirerek unutulmaz anlara ev sahipliği yapacak. HADO artırılmış gerçeklik teknolojisiyle hareket ve stratejiyi bir araya getiren geleceğin sporları arasında gösterilen bir oyun olarak dikkat çekiyor. Bu yenilikçi etkinlik katılımcılara yalnızca eğlence değil, aynı zamanda teknolojik farkındalık kazandırmayı hedefliyor. Etkinlik kapsamında gençler HADO oyunlarıyla takım çalışması, hızlı düşünme ve strateji geliştirme gibi yeteneklerini sergileme fırsatı bulacak. Ayrıca teknolojiye ilgi duyan katılımcılar için düzenlenecek atölye çalışmaları, inovasyon ve geleceğin teknolojileri hakkında bilgilendirici içerikler sunacak.
HADO arttırılmış gerçeklikle yapılan bir spordur. Daha kolay anlatmak istersek çocukken oynadığımız yakar topun bugün AR teknolojisiyle beraber hızlandırılmış versiyonu olarak anlatabiliriz. 2019 yılından beri Türkiye'de ve şu sıralarda ülkemizde hem üniversitede hem okullarda hem de böyle gençlerimizle ulaşarak onların hareket etmesini, yeni teknolojilerle buluşmasını ve gelişmesini sağlamak istiyoruz.
HADO Spor'unu 2024 Ağustos ayında HADO Güneydoğu'yu kurarak tüm Güneydoğu'yla buluşturduk. Okulumuzda aktif ders içeriklerinde kullanılırken farklı kulüp ve kurslarda da kullanmaktayız. Bu sporu Güneydoğu'daki bütün evlatlarımızla Sanko Park gibi güçlü bir kurumla işbirliği yaparak gençlerimizle buluşturmaktan gururluyuz. Bu anlamda Sanko Park yönetimine de çok çok teşekkür ederiz. Bizler eğitim kurumu olarak şehre sadece eğitim vermek dışında vizyoner niteliğimizle geleceği oluşturan gençlerimize yeni yeni sistemlerle buluşturup onların gelişimine katkı sunmakla mükellefiz.
Geçtiğimiz Eylül ayında İngiltere'de düzenlenen Avrupa Şampiyonası'nda finalde İngilizleri yenerek namağlup bir şekilde Avrupa Şampiyonu olduk. Önümüzdeki Haziran'da Çin Şangay şehrinde Dünya Şampiyonası olacak. Şimdi onun hazırlıkları başladı, ona hazırlanıyoruz.
Peki kaç kişiyle oynanıyor bu oyun?
Takım 6 kişiden oluşuyor. Şu an İstanbul'da 43 üniversitede oluşan HADO takımlarından seçtiğimiz sporcuların arasından eleme yaparak bir 6 kişilik kadro oluşturduk. Sahada 3 kişi oynuyor, 3 kişi de yedekte oynuyor. Toplamda 6 kişilik bir milli takım havuzumuz var ama.